Merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Elif Şipal. Bugün sizlere son zamanlarda dünyada ve Türkiye'de popüler olan Squid Game dizisinin dalgona şekerlemesinin tarifini vereceğim. Tarif iki malzemeden oluşuyor: şeker ve karbonat. Yapımı kolay gibi gözükse de bir iki püf noktası var. Şimdi tarife geçelim. 3 kaşık toz şekeri tenceremize alıyoruz. Orta ateşte yavaş yavaş ısıtıyoruz. Kenarlardan erimeye başlayan şekeri hafifçe karıştırıyoruz. İyice eridikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ki şekerimiz yanmasın. Daha sonra çay kaşığının ucuyla karbonat ekliyoruz. Ben elimle azar azar ekledim çünkü çok ekleyince aşırı kabarıyor. Ortalama bir çay kaşığının ucu kadar. Gördüğünüz gibi rengi değişti ve hacim kazandı. Daha sonra yağlı kağıda yuvarlak şekilde dökmeye çalışıyoruz. Altı düz bir cisimle üzerine bastırarak daha çok yaygınlaştırıyor ve yüzeyini pürüzsüz hale getiriyoruz. Ben evde demliğim vardı, demlikle yaptım. Ben diğerine susam ekledim, biraz Türk işi olsun istedim. Bu şekilde yüzeyini düzlüyoruz. Daha sonra vermek istediğimiz şekli üzerine basıyoruz. Buradaki püf nokta hızlı hareket etmemiz çünkü çabuk kuruyor ve kırılıyor. Bu şekilde soğuttuktan sonra hazır oluyor. Videomu beğendiyseniz like atın, yorum yazarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.